Evet değerli izleyicilerimiz, Sivas'taki yolculuğumuz devam ediyor. Tabii ki Sivas'ta Kangal denince akla kahvaltıdan sonra ve kahvaltıdan önce ve her daim elli iki hafta günün yedi yirmi dört saati üç yüz altmış beş gün dünya markamız Sivas Kangal Koç yiğitimiz gelir. Peki onların özellikleri nedir? Yazmışlar duvara. Asil, sadık, güvenilir, koruyucu, hızlı, atik, cesur, hırslı, duygusal, zeki, dost, İnsan canlısı, dosta güven, düşmana korku salan, eğer sürüye bir kurt dalmışsa, çakal dalmışsa onu da tam boğazından boğan. Sivas Kangal köpeklerimizin olduğu, aslan parçalarımızın olduğu yerdeyiz. Mesela bir tanesi bu. Abim gel. Gel abi, evet. Ee, Kangal Kaymakamlığı'nın yapmış olduğu e, Kangal köpeğimizin bir bakımı, iki üretimi, üç tanıtımı, dört dünya pazarına açılımının yapıldığı tesisteyiz. Doğru mu ustam?
Evet, evet abi. Harun abi hoş geldiniz. Burası Kangal Kaymakamlığı'na bağlı kırk yıllık bir çiftliğimiz, çok eski bir çiftliğimiz. Üniversiteyle beraber burada Kangal köpeğinin gen yapısını, genini devam ettirmeye çalışıyoruz.
Abi nedir bizim Kangal köpeğinin geni? Görüyorum abinin eni. Maşallah. Bu göbeği eritemedin mi ya?
Yok, eridemeyeyim.
Nasıl eritemiyorum böyle aslan parçasının peşinde koşuyorsun koşuyorsun da ya.
Su içsem yarıyor.
He?
Su içsem yarıyor.
Sen mi güçlüsün bu kardeşin mi güçlü?
Bu güçlü.
Güçlü haya.
Evet, evet.
Sürükler götürür adamı valla.
Götürür.
Abi bizim bunun geninde ne var şimdi? Ben aslan parçası diyorum ben bunu. Aslında o e, köpek de demek istemiyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani aslan parçası, Anadolu aslanı diyorum ben abi.
Anadolu aslanı
Hani ırk olarak tabii köpek çeşidine giriyor ama duruş olarak doğru mu abi? E, asil, kemik yapısı olarak aslan diyoruz buna.
tamamen asil. Aslan gibi. Aynen.
Kangal aslanı diyorum değerli dostlar. Sivas aslanı diyorum, Türkiye aslanı diyorum.
Evet.
Yerelden ufak başladık, ilçemiz, sonra Sivas ilimiz, sonra da ülkemiz ve dünya.
Dünyaya doğru açılıyoruz.
Nedir abi bizim dünya aslanımızın özellikleri abi? Buraya yazmışsın ama mesela niye asil diyoruz?
Bu kadar ünlü olmalarının şeyi sadakat. Yani güvenilirler.
Güvenilirler.
Göğüs yapıları, işte ağız ve kulak yapıları, burun yapıları, e, renkleri.
İsmi ne bunun abi?
Bunun ismi Poyraz.
Poyraz abi.
Poyraz dört yaşında. Bizim fuar köpeğimiz İstanbul, Ankara gibi yerlerde biz
Abi bu köpeğimizin adı Poyraz. Biz Poyraz'ı ne kadar methetsek az diyoruz, doğru mu?
aynen aynen Harun abi.
Yeniden fuarlarda, dünya şampiyonlarında tarih yaz Poyraz'ım diyorum. Abi neyle besliyorsun?
Abi şu an mama alıyoruz. E, tavukla besliyoruz. Sakatatlarla besliyoruz. Ama genelinde mama.
Maliyetli mi abi?
Çok maliyetli. Biraz bakımı.
Yemeden olmaz, güçlü olması lazım.
Yemeden olmaz tabii ki bünye de bayağı var.
Eyvallah.
Mecburen iyi bakılıyor.
Bunlar peki abi kaç kiloya kadar çıkıyorlar? Ee,
Ortalama bir insan ağırlığı yetmiş yetmiş beş seksen yetmiş civarında.
bu kaç kilo mesela bizim Poyraz? Güçlü aslan parçasını sadece boyla borsla mı ölçebiliriz, yoksa daha ufak boyda gözüküp öbüründen daha güçlü olanı da var mı?
Cesaret, cesaret, cesaret farklı.
Mesela şimdi sen buna çok güveniyorsun.
Evet.
Boyu normalde standarttan on santim aşağıda ama çok mu güçlü?
Evet. Çok güçlü.
Çok güçlü, çok kuvvetli, zeki, uyanık, e, duygusal dediğim gibi bir yapıları var. Savaşçı bir ruhları var. Kurtla mücadele de kolay değil tabii ki.
Eyvallah. Ömürleri ne kadar tahmini?
Ortalama on beş on altı yıl ama bu sürüde arazide olursa yirmi yirmi iki seneyi bulanlarımız var.
Burada üretim de var tabii.
Var, üretimimiz var, doğumhanelerimiz var.
Ne yapıyoruz peki abi? Nasıl değerlendiriyoruz?
Ee, meraklıları, işte sürü sahipleri ya da fabrika sahipleri geliyor bize müracaat ediyor. Buradan bir çift ya da tek erkek ya da tek dişi e, taleplerini karşılıyoruz, gönderiyoruz.
Eyvallah. Abi bunu nasıl sevmek lazım abi?
Abi Kangal en çok böyle kulak yapılarını falan buralarını hoşlanır.
Buralardan abi.
Aynen. Şu koltuk aralarından hoşlanır.
Hay maşallah abi ya.
Ee,
Oo, o ne abi?
o da bizim damızlık erkeklerimizden biri.
O? O da damızlık mı?
Evet. Ee,
E onun adı ne abi?
onun adı Cesur. Harun.
Cesur. Bu herhalde en irileri mi? Şurada da var bir tane.
En irilerinden. Bak bu da annesi onun. Bu kendi yetiştirdiğimiz annesi şu.
O, ha bu bunun evladı mı? Ha, annesini kıskandın. Bak bak bak.
Bizim bak paşamız e, Harun abi.
Paşa mı? Ce- Cesur!
Buranın buranın en yaşlısı.
Cesur! Cesur. Geldik abi en yaşlısı.
Bu bizim paşamız.
Paşa.
En baş damızlıklarımızdan biri bu. Paşa.
Paşa, Paşa kaç yaşında abi?
Paşa gel oğlum. on üç yaşında. Ama hala dinç. İyi yani. Harun abi sen de gezdirdin.
Ha, gezdireyim mi abi? Dur bakayım abi şunun gücüne kuvvetine ya. Gel, gel bakayım Poyraz gel. Gel koçum. Oo maşallah var ya. Poyraz gel. Gel koçum benim. Aslan, aslan parçası, aslan parçası vallahi. Vallahi aslan parçası bak bak bak. Aslan parçası. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 Poyraz gel. Gel. Aslan parçaları be. Ana. Ana. Geri git abi. Ana. Ana. Ustam gel. Geliver bize anlat. Anam merhabalar kardeş. Nasılsın yiğidom? İyi min? Keyfin nasıl? Günler nasıl geçiyor? He? İyi misiniz? <laughs> Ya şunların güzeli. Abi bunlar kaç günlük?
Harun abi bunlar yirmi beş günlükler.
yirmi beş günlükler.
Evet.
Bunlar kardeş mi mesela?
Bunlar kardeş ikisi.
Allah Allah.
Aynen.
Nasılsınız kardeşler? İyi misiniz? Ne güzel. Ne güzel olmuşsunuz birbirinize kardeş. O güzel kara gözlerinizden akmasın hiçbir zaman yaş. Büyüyün inşallah yavaş yavaş. Birbirinizle kavga gürültü etmiyorsunuz. Bak bu kız evladı sana emanet. Sen abisin ona göre ha. Sen erkek adamsın, sana emanet, tamam mı? Ha böyle patilerin güzelliğine bak değerli dostlar. Öpem la sizi. Gel bakayım canım benim. Uh mis bunlar mis. Mis bunlar mis. Bunlar değerli dostlarımız bizim Kangalımızın, bizim Sivas'ımızın, az önce de söyledim, Türkiye'mizin gururu bunlar, aslan parçası abi.
Anadolu aslanları, evet.
Bunlar bizim Anadolu'muzun aslanları, Türkiye'mizin aslanları. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir anne baba evladını nasıl yetiştiriyorsa Kangal Kaymakamlığı'nda görevli arkadaşlar da bunlara kendi evlatlarına baktıkları gibi bakıyorlar.
Aynen.
Abi zaten sen ismen Sivas'ın ve Kangal'ın en sempatik adamı seçtim.
Teşekkür ederim.
Vallahi billahi. Bunlar var ya sana itaatten asla geri durmaz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şu
Ben
Harun abi
sempatikliğe bakın değerli dostlar.
<laughs>
hastası köpekleri.
He?
ben çok severim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Acayip severim.
Allah.
Benim sıkıntım, stresim, her şeyim bunlar.
Bunlar mı alıyor?
Evet.
Ciddi mi diyorsun?
Güvercin bir, bu- bunlar iki.
Yenge kıskanmıyor mu ya?
Yok, kıskanmaz, yengem de sever.
Ne diyorsun ona?
Evet. O da sever.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah, hadi bakalım. Bunları neyle besliyorsun abi?
Abi bunların da yavru mamaları var. Zaten anneleri var. Öyle.
Anneyi de yemiyorlar.
Aynı anne anneyi demiyorlar. Yoğurt, süt, işte sıvı mamalarımız var onlar.
Eyvallah. Bırak bakalım gidecekler mi abi? Anam. <laughs> Komedi gibi oldu ya. Gel buraya bakayım, gel aslan par.
Onun, onun kaşı çok çatı.
Gel la gel, neyin var senin ha? Neyin var senin? Söyle, bir derdin varsa söyle. Buradan ülkeye söyleyelim bak. He? Bir derdin varsa söyle. Bir sıkıntın varsa söyle. Var mı sıkıntın? He? Yok. Aslan gibisine. Güneş de alnına alnına vuruyor. Hadi bakalım yürü, yolun açık olsun.
Harun abi soğuğu çok severler.
Ee, soğuğu sever. Bak o da onlar da oradan diyor ki bunlar ne yapıyor diyor. Sen nasılsın kardeş? İyi min? He? Ver bakayım elini, patiyi ver bakayım. Patiyi ver, patiyi. Patiyi ver, patiyi ver. Sivas'a yolunuzu düşürürseniz, Sivas'ın tabii merkezinde de diğer ilçelerinde de belki kısmen vardır bilmiyorum ama özelde de bu işi yapan arkadaşlar var. Ama bu işi en iyisini, en güzelini yine devletimiz yapıyor gördüğüm kadarıyla. Ee, Kangal Kaymakamlığı'na çok çok teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.